Metin Uca sayesinde başladım. Metin yazıyordu Kafa Dergisi'ne. Bir gün dedim ki abi ben de yazsam nasıl olur dedim. O da olur dedi, bir soralım bakalım Candaş Bey'e. Oradan da okey gelince başladım. Yani ilk sayı değil de ikinci, üçüncü sayıdan sonra derginin de şeyiyle beraber, etkisiyle beraber iyi yorumlar aldım. Hep hoşuma giden yorumlar oldu. 93 sonuydu galiba veya 94. Kanal D'de stajyer olarak başladım. Ondan önce reklam metin yazarlığı yapıyordum. Rehberlik yapıyordum üniversite sıralarında ama televizyonu çok istiyordum. Kanal D'de İstanbul İletişim'de master yaparken Kanal D'ye stajyer olarak girdim. Bir iki sene Kanal D'de çalıştım. Sonra Star'a transfer oldum. Sonra tekrar Kanal D'ye transfer oldum. 2000'den sonra Show TV'ye, Çukurova grubuna transfer olduk. İşte haber koordinatörlüğü yaptım. Ondan önce muhabirlik yaptım, editörlük yaptım. Sonra Sky'ı kurduk, Sky Türk'ü. Oranın genel müdürü oldum. Sonra da hep beraber ayrılıp Kanal Türk'ü kurduk. Kanal Türk'ün hem genel müdürlüğünü yaptım, hem ortaklığını yaptım. Yönetim kurulu başkanlığını yaptım. O arada bir tane radyo kurdum, Radyo Haber diye. Yazılar yazdım. Şimdi Kafada yazıyorum. Bir tane kitap, iki tane kitap yazdım. Güzel Kaybedenler aslında Instagram yazılarından oluşan bir kitap. Bu Ergenekon sürecinde bütün kapılar kapanınca insanın kendisini ifade edeceği bir yer arıyor. Hele gazeteciysen kendini bir yerlerde anlatmak istiyorsun. Ben hayattayım demek istiyorsun. Ben varım demek istiyorsun. Bir de ne yapabilirsin? Televizyonculuk öyle her yerde yapılabilecek bir iş değil. Ben de yazı yazmaya karar verdim tekrar. Mesleğin başına dönmek yani. Orada ufak ufak hikayeler yazmaya başladım. Her fotoğrafın bir hikayesi vardır hashtag ile hikayeler yazmaya başladım. Yani Instagram'a fotoğraf koymak benim açımdan çok cazip bir şey değildi yani. Brad Pitt değilim, şu değilim, <laughs> bu değilim. Kim ne yapsın benim fotoğrafımı? Ben de fotoğraflara hikayeler uydurmaya başladım. Sonra hikayelere fotoğraflar uydurmaya başladım. İşte Instagram'da insanların ilgisini çekti. Paylaşmaya başladılar. 100 kişiydi, 1000 kişi oldu, 10.000 kişi oldu. Şimdi 45.000 civarında. Oradaki hikayelerin derlenmesiyle doğan kitap bunu bir kitap haline getirmek istedi. Açıkçası benim de hoşuma gitti. Gayet de mutluyuz şimdi. Kafa Dergisi yazılarım Ayça'nın baskılarıyla <laughs> bazen çok uzun oluyor, bazen çok kısa oluyor. Genelde ay başından itibaren, dergi çıktığından itibaren yazı düşünmeye başlıyorum. Ama sonra unutuyorum. Sonra tekrar düşünüyorum, sonra tekrar unutuyorum. Sonra bir gecede oturuyorum, yazıyorum. Bazen 5 dakikada yazıyorum. Bazen bir gün boyunca sancılar çekiyorum. Defalarca yazıyorum. Ben sırf telefonda yazıyorum. Telefonda yazdığım için bazen yazılarımı siliyorum. 8 sayfa yazıp sildiğim, yeniden yazdığım 3 kere yazım var. Uçağı beklerken yazdım ve o kadar çok hoşuma gitti ki yazdığım şeyler. Kendime aşık oldum. Sonra onları Ayça'ya yollayayım derken hepsini sildim.
Sonra ağlayarak Doğa'yı aradım. Dedim ki yazıları sildim. Sen dedi yazarsın tekrar. Oturdum yeniden yazdım. Tam uçağa binerken Ayça'yı yollayayım derken bir daha sildim. Yani gözlerim doldu artık yani. O kadar sinirlendim ki. Sonra İzmir'e indim. Hatırladıklarımı tekrar toparlamaya başladım. Sonra bir gün sürdü aynısını tekrar yazmam. Yani ilk iki yazıyı 20-25 dakikada yazdım.
Sancılı bir süreç.
Yeniden üçüncü yazıyı toparlayıp hatırlayıp aynı şeyleri aynı lezzette oluşturmaya çalışmak bir günü geçti. Dergide en beğendiğim yazarlar. <laughs> Ben bir Başar Başaran hastasıyım. Onu kıskanıyorum. Levent Hoca'yı çok seviyorum. Zafer Alagöz'ü çok seviyorum. Hanımlarla aşık atmama imkan yok. <laughs> Onlar ayrı bir kategori ama Can Yılmaz'ın yazılarını çok seviyorum. Çok güzel hikayeleri var. Rıdvan Akar'ı çok keyifli okuyorum. Hayko'yu okuyorum. Cem Davran'ı okuyorum. Hepsini aslında keyifle okuyorum. Bütün dergi şöyle gidiyor yani. Dergi benim için bütün aya yayılmış bir şey. İlk başta alıyorum, hemen kıskandığım için Başar'ı okuyorum. Sonra mesaj atıyorum yine yazmışsın diye. O sırıtıyor, gülüyor falan. Ondan sonra kendi yazımı hiç okumam. Hiç sevmem çünkü yazılarımı. Sonra tek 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 okuyorum. Sonra başa alıyorum, bir daha okuyorum. Bütün ay böyle geçiyor.